Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu. Ay! Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun?
Korkuttum.
Korktum. Gerçekten korktum. Ne haber?
İyi.
Gel beraber video çekelim. Sana şunu deneyebilirim bak. Güllü serum. Gerçekten.
Ben zaten gülüm.
Ay hasbam yani kendine övmesen olmayacak.
Tamam, bugün, evet, bugünkü videomda ne yapacağım?
Deneyeyim mi? Bugünkü videomda daha önce yani sözünü verdim. Bir haftada inanın bunları hiç elemedim. Sırf bu videoyu bekliyordum.
Böyle bakıyordu gerçekten. Ciğerci kedisi gibi böyle.
Ciğerci kedisi gibi bakıyor ama çünkü hani ilk hani ürün inceliyorsan tamam ilk izlenimlerini çekmen lazım.
Böyle bakıyor.
En azından ben bu görüşteyim ve kanalımda da hep bu tarzda yaptım. O yüzden bekledim. Valla nasıl bekledim inanın ben de bilmiyorum ama zaten kafam derste meşgul olduğu için velhasıl kelam bekledik ve geldik bu videoda. Işık açısı güzel. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız Harems'in serumlarını, maskesini ve kaş kirpik bakım serumunu da deneyeceğiz. Hadi o zaman videomuz başlasın. Bu arada videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdi bakalım burada hangi ürünlerimiz varmış, nelerimiz varmış. Önce yüzeysel bir şekilde bakalım, daha sonra detaylı bir şekilde sizlere ürünleri göstereceğim. Elimde Harems'in Silver Black maskesi var bu şekilde. Bu kolajenli salyangoz özlü arındırıcı ve siyah nokta karşıtı bir maskeymiş. Bu arada ben Harems markasını daha önce duymuştum ve internette de satışı var. Dolayısıyla güncel fiyatlarını internetten bakabilirsiniz. Kolajenli bir siyah salyangoz özlü arındırıcı ve siyah nokta karşıtı bir maskeymiş. Öncelikle sizlerle beraber bu maskeyi deneyeceğiz. Daha sonradan da elimde iki tane bana göre çok yani ilginç geldi. Hani hep mesela argan yağıdır, keratin yağıdır hep duydum ama açıkçası narlı ve gül yağlı cilt bakım serumu daha önceden hiç duymadım ve deneyimlemedim. O yüzden bunları denemek için çok heyecanlıyım. Bir tanesi dediğim gibi gül özlü serum ve bir tanesi de narlı serum. Bu ara çok merak ettiğim için bunları almam iyi oldu. Ve bir tane sizlerle beraber kaş ve kirpik serumunu deneyeceğiz. Hadi o zaman ilk ürünümüz olan maskemizle videomuza başlıyoruz. İnceleme videosu çekerken özellikle yapmayı en çok sevdiğim şey ürünü detaylı bir şekilde görmenizdir. Çünkü hani ben bir ürünü almak istiyorsam onu detaylı bir şekilde açıkçası görmek isterim. Gördüğünüz gibi salyangoz özlü arındırıcı siyah nokta karşıtı maske diyor. Soyulabilir yüz maskesi. Arkasını şöyle yan tarafını çeviriyorum. Bu şekilde yabancı dili olarak da çevrilmiş. Almanca var, Fransızca var. Yani bu şekilde siz de bunları alıp yine kullanabilirsiniz. Arkada da Türkçe karşıtı var. Bakın mesela okuyabiliriz şuradan. Salyangoz özü kolajen vitaminler, doğal yağlar ve minerallerle zenginleştirdiğimiz maskemiz cildinizi çevresel koşulların yol açtığı kirlilikten arındırır diyor. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Haftada bir defa uyguluyormuşuz dediğine göre parmak uçları veya fırça yardımıyla göz ve dudak çevresi hariç cildimize ince bir tabaka halinde süreceğiz ve yirmi ya da otuz dakika arasında bekletecekmişiz.
Diğer yan tarafına çevirdiğimizde de bu farklı ülke, bu da sanırım Arapça olması lazım. Kısaca aslında hani herkesin çok rahatlıkla alabileceği, deneyebileceği, hani sadece hani Türklerin değil, Almanların, Fransızların, Arapların da alıp kullanabileceği bir ürün. O zaman açalım bakalım. Kutumuzdan çıkarıyorum. Şöyle ve ürün şu anda elimde. Bu şekilde sanki bir fondötenmiş gibi değil mi? Bu arada bakayım bunun milisi kaçmış. Arkasına yazması lazım ama şu anda ha, aynen yüz miliymiş. Bakın burada yazıyor. Gayet ideal. Şimdi bir de bakalım nasılmış, rengi falan nasıl. Ben de çok merak ettim. Ürünü açıyorum. Şurada koruma jelatini var. Jelatinini açtım. Şöyle, aa! Aa, ne kadar değişik. Böyle bir şey hiç beklemiyordum. Bakar mısınız? İçi simli simli. Şöyle biraz dağıtalım. Vay. Oo, sen neymişsin ya? Bu nasıl bir maske böyle? Işıl ışıl parıl parıl. Hadi o zaman uygulayalım mı? Bakar mısınız şu güzelliğe? Hadi uygulayalım bakalım. Sizi daha da yakına aldım. Saç maskemi de taktım. Yani saç bandımı da taktım. Gördüğünüz gibi ürün aşırı böyle parlak, yani full sim. Hatta şu elimdekini de alayım, ziyan olmasın. Ve sürelim bakalım. Bu soyulabilen yüz maskesi. Daha sonra soyduktan sonra cildimizi ılık suyla yıkayacakmışız. Biraz daha alalım. Şuna bakar mısınız? Ve uygulayalım. Evet, maskeyi uyguladım geldim. Ancak maskeyle ilgili şunu söylemem lazım. Çok hızlı kuruyan bir maske. Mesela sürdüğüm yerleri şöyle biraz daha düzelteyim derken görebiliyor musunuz? Elimde şu şekilde ürün toparlanmaya başladı. Gerçekten daha önce hiçbir maske sürdüğümde böyle bir etkiyle karşılaşmamıştım. Aynı şekilde elimin üzeri de çok hızlı bir şekilde kuruyor. Oysa daha hani süreli beş dakika bile olmamıştır ve bir iki dakika içerisinde bu kadar kuruması gerçekten çok değişik. Bakın, düzelttiğim yerleri mesela düzeltmek istiyorum. Islak yerler bir tek şey oluyor ama bazı yerler çok hızlı bir şekilde kuruyor. Tamam, o zaman yirmi otuz dakika arasında bekletin diyordu. Ben de yirmi beş dakika bekleteyim bakayım. Şu an aşırı komik görünüyor bence. Ama sonuçta bu bir ürün inceleme videosu. O zaman yirmi beş dakika sonra görüşürüz. Süreli beş dakika oldu ama şimdiden gerilmeler başladı. Biraz daha mesela şu olmayan yerleri de biraz süreyim dedim ama şimdilik durum bu şekilde. Ürün çok değişik. Hani ikinci bir katı sürmek istediğimde aşağıdaki katmanı da alıyor. Ayrıca daha beş dakika bile geçmeden Gerilmesi çok ilginç gerçekten. Evet, yirmi beş dakikalık süremiz doldu. Ürün gerçekten değişik. Şu an bakın mesela sizinle konuşuyorum ya, sadece bu kadar mesela ağzımı açabiliyorum. Daha fazla açamıyorum. Bayağı yüzünüzü gerginleştiren bir maske. Ve şu anda bakın mesela şu maske sesini çok seviyorum. Çok tuhaf ama şu şekilde. Daha şurası henüz kurumamış mı? Yok, kurumuş aynen. Şu an hepsi tamamıyla kurumuş ve şimdi cildimizden çıkaralım bakalım. Başlıyoruz. Biraz şöyle yaptığımız anda zaten çıkarıyoruz. Oo, oo, bayağı iyi oluyor. Wow. İnşallah yüzüm kızarmaz. Şöyle yapalım. Oo, bayağı. Dur, arada ben boş maskeyi cildimden çıkardım. Tabii hala kalanlar var. Boşu boşuna arkasına ılık suyla yıkayın yazmıyormuş. Canım biraz yandı ama şunu söylemeliyim ki gerçekten, ay bilmiyorum, etkisi çok güzel. Böyle cildim şu anda yumuşak yani gerçekten. Yani canım yandı biraz ama böyle resmen çekti yani, artık tüy mü her şey yoldu mu ben artık onu bilmiyorum. Aynada şimdi detaylı bir şekilde bakacağım. O zaman ılık suyla yıkıyorum ve geliyorum. Şunu artık çıkartabilirim sanırım. Maskeyi cildimden arındırıp geldim. Maskeyle ilgili şunu söylemem gerekirse biraz ilk başta sert geldi. Hem yapısı gereğiyle bir anda yüze hani maskeyi cildimden arındırıp geldim ve yorumlamalarıma geçelim sıra. Şunu söylemem gerekiyor ki maskenin yapısı gerçekten değişik. Hani diğer daha önceki kullandığım hani birçok farklı markaya göre çok hızlı bir şekilde ilk başta sürdüğüm andan itibaren donmaya başlıyor maske. Zaten elimde de videonun içerisinde gördünüz. Bir anda toplanmaya başlıyor. Daha beş dakika geçmeden hemen böyle cildinizi germeye başlıyor. Zaten dediğini yapıyor aynen. Arındırıcı salyangoz özlüydü bu ama şey gerdirici falan yazmıyor galiba, değil mi? Hayır, siyah nokta karşıtıymış diyor. Siyah noktalarımı aldığımı aynaya dikkatli bir şekilde baktığımda evet siyah noktalarım aldı. Yani şu an siyah siyah benek benek hiçbir şey görmüyorum. Onun haricinde hani yüz tüylerimiz oluyor ya, onları da komple çekti. Çünkü zaten çekerken yani sanki bütün deriyi kaldırdı gibi hissettim açıkçası. O yüzden ama maskenin verdiği hissiyatı da beğendim, şimdi yalan söyleyemeyeceğim. O yüzden maskeyi on üzerinden on veriyorum. Yani ben beğendim. Tamam, canınızı acıtıyor ama sonuçta gülü seven dikenine katlanır. Güzel bir cilt istiyorsanız acıya da katlanmak zorundasınız dostlarım. Hadi o zaman bir diğer ürünümüze geçelim. Madem cildim bu kadar acıdı, madem böyle canım yandı, eh o zaman gelin bunları serumlarla destekleyelim. İkisini de aynı anda deneyeceğim bu arada. Yüzümün bir tarafında güllü, bir tarafında narlısını deneyeceğim. Hangisine başlayalım? Gül mü nar mı? Gül mü nar mı? Ben gülü seçiyorum. O zaman gelin bakalım bunu inceleyelim.
Evet, bakalım Harems'in gül yağlı cilt bakım serumu diyor. Bu şekilde. Yan tarafına bakalım. Yine birçok farklı hani ülkeye ait hani kullanma kılavuzu barındırıyor. Bu özelliği bakımından sevdim açıkçası. Burada Türkçe yazıyor. Yan tarafını çevirdiğinizde yine Fransa galiba, yanlış söylemiyorsam eğer. Bu şekilde şimdi bakalım nasıl kullanılıyormuş. Şöyle ben de odaklayayım biraz görmek açısından. Yüze, vücuda ya da saça. Aa, saça da mı? Bir saniye. Kullanım. Yüze, vücuda ya da saça sabah ve ya da akşamları uygulanır. Cildinizi ve saçınızı besleyerek daha bakımlı görünmesine yardımcı olur. Aa, saçımıza da kullanabiliyormuşuz. Kullanalım mı? Ne dersiniz? Bence kullanalım. Hadi o zaman ürünümüzü bir açalım. Ürünümüzü açıyoruz. Şöyle açılıyor. Ve ürünümüz bu şekilde. Ben daha önce ürünü tabii ki baktım ama denemedim, sizlerle beraber deneyeceğim diye. Ürünümüzün milisine bakalım. Bu da yüz mili, gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle bakalım. Evet, kabı bu şekilde, sanki gerçekten bir saç serumu kullanıyormuş hissiyat veriyor. Bakar mısınız? Kokusuna bakalım. Bir de sıkalım. Evet, geldi. Şöyle yapısına bakalım. Sıvı bir yapıya sahip. Şimdi koklayacağım. Ay, inanılmaz, çok güzel bir gül yağı kokuyor. Ay, çok güzel. Çok güzel bir gül yağı kokuyor. Hadi hemen cildimize uygulayalım. Diyoruz. O kadar güzel kokuyor ki. Bu tarafına gül yağlı uygulayayım. Diğer tarafına narlı ürün uygulayayım. Bu ara serumları çok seviyorum. Özellikle annemin serumunu kullandıktan sonra sanırım biraz da, yani yaşım var demeyeyim ama bir tık yaşım var bence. İleriye dönük de cildimi biraz daha hani böyle, zaten günlük hayatımda fondöten falan kullanmıyorum. Tercih etmiyorum yani. Böyle çok sivilcem falan olursa anca tercih ediyorum. Onun haricinde videolarda kullanıyorum. Cildimin yaşlanmasını istemiyorum açıkçası. Çünkü daha bir mesleğim olacak inşallah. Bir mesleğim olacak ve öğrencilerim için genç bir öğretmen olmak istiyorum. Evet, o yüzden şöyle bir deneyimleyelim bakalım. Sınava da çok az kaldı biliyor musunuz? Bir yandan da sohbet etmiş olalım. Bu şekilde, ay o kadar güzel ki ya. Ay hissiyatına bayıldım. Çok güzel, aşırı güzel gerçekten. Ay mükemmel kokuyorsun. Saçımıza da uygulayacağız bu arada. Şimdi gelin narlıyı deneyelim. Geldi narlı cilt bakım serumuna. Bu şekilde nar yağlı cilt bakım serumu diyor. Besleyici ve canlandırıcıymış. Bunun üzerinde öyle bir şey yazıyor muydu? Yok, hayır, bu direkt güllü. Ya resmen gül yağı sürmüşsünüz gibi. Gerçekten çok güzel. Daha doğrusu gül suyu desem daha doğru olacak. Bu şekilde yine farklı ülkelerin, hani farklı ülkelerde yaşayanlar için kullanma kılavuzu mevcut. Burada da Türkçe var. Bu da yüz miliymiş ve bu şekilde. Ay, kamera sallanıyor. Bir saniye. Evet, şöyle daha iyi sanırım. Ürünümüzü açıyoruz. Bakalım bakalım. Ve bu ürünümüz de bu şekilde.
Şöyle görebilirsiniz. Bu da sanırım saça uygulanıyor değil mi? Hemen bir bakıyorum. Haftada iki üç defa duştan sonra ıslak cildinize ya da kuru cilde masaj yaparak uygulayınız. Hmm, bir saniye. Bunu saçınıza uygulamıyorsunuz. Bu normal duştan sonra ıslak cildinize veya temiz kuru cilde masaj yaparak. Bu sadece cilt için ama bu gülü alırsanız eğer bunu saçınıza da uygulayabiliyorsunuz. Wow. Hadi deneyelim. Yapısına bakmadık ama şimdi elimizin üzerinde bakacağız. O da aynı şekilde. Onu şu tarafa sıkayım bakayım. Hmm, bu gül yağı kadar tam sıvı değil. Sıvı ama o mesela daha akışkanlı. Aa, bu resmen şey sakız Big Bubble var ya. Big Bubble gibi kokuyor bu. Aa, çok ilginç. Berfin! Bir gelsene, bu sakız gibi kokuyor. Bak bakayım, ben mi yanlış yoksa kokluyorum? İkinci bir görüş her zaman iyidir. Kokla bakayım şunu. Ne kokuyor?
Big Bubble.
Narlı. Ama bu narlı. <laughs> Narlı ama sakız gibi kokuyor.
Bu ne yani?
Yüz serumu, yüz serumu öyle sıkma.
Ne bu?
Yüzüne sürüyorsun. Sür bakayım.
Bu ne işe?
Şeye bayılacaksın. Güllü çok güzel şu. Sık yüzüne bakayım. TikTok videosu çekecekmiş. Evet. Konumuz olmasa da ben tek kişilik dev kadro olurum. Alkış.
Videom yok.
He?
Kaç haftadır videom yok.
Çekseydin. Allah Allah.
Bana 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 şimdi.
Tamam, çekersin.
İşte.
Ve bu ürün de bu şekildeydi. Sıra geldi. Son bir tane ürünümüz kaldı. Evet, buradan çekeceksin sanırım TikTok'u, değil mi? Tamam, hızlıca sanırım videoyu bitirmem gerekiyor. Zaten geriye son bir ürünüm kaldı. Bu tamamıyla sakız kokuyor. Yani bunun neresi nar açıkçası anlayamadım.
Nar değil.
Nar diyor ama nar değil.
Bir daha koklayayım mısın ya? Bir daha koklayayım konuşmadım.
Hı. Şu. Bak burası da gül. Güllüyü kokla bakayım.
Gül gül.
Ürün hakkındaki yorumlarıma. Bazen bu dişimdeki çarpıklıktan dolayı konuşamıyorum. O yüzden böyle düzgün konuşuyorum. Ne yapıyorsunuz? Kısar mısın ses? TikTok'u açtı ya. Tamam ablacığım, videomu bitiriyorum. Bazen bu tarz sorunlar olabiliyor. Evet. Şimdi hangisini sevdin diye söyleyecek olursanız eğer narlı out, bu in. Evet, İngilizcemi konuşturuyorum şu anda. Neden biliyor musunuz? Eğer İlkdoğu internetten hangisini bana önerirsin diyecek olursanız eğer narlıyı önerir miyim? Alabilirsiniz. Eğer bütçeniz varsa almanızı tavsiye ederim. Gayet güzel. Hani cildinizi yumuşattı ama sakız gibi koku, kokusu çok güzel ama ben narlı bir koku beklerdim. Beklentimi karşılamadı açıkçası.
Yani nar gibi kokmuyor. Big Bubble gibi kokuyor.
Nar asla kokmuyor.
Aynen yani.
Size bu güllüyü öneririm.
Çok güzel.
Neden biliyor musunuz? Bunu hem yüzünüze uyguladığınızda çok güzel kokuyor, hem de saçınıza uygulayabiliyor musunuz? Şimdi saçımıza da uygulayacağız. Hazır yarın da doğum günüm varken ben bunu yarın saç uçlarıma da uygulayabilirim diye düşünüyorum. Bakın şu an sizlerin huzurunda saç uçlarımı uyguluyorum. Ama çok güzel koklar mısın? Bir kokla.
Ana!
Çok güzel ama sen çok tatlı bir ürünsün. Dostlarım, bunu internette bulduğunuz an kaçırmıyorsunuz. Kapıyorsunuz. Zaten normalde de hani gül yağını da hani cilt bakım rutininizde varsa eğer kullanabiliyorsunuz. O yüzden bunu aldığınız zaman hem yüzünüze uygulayın hem de saçlarınız ahenkle dans ederken muhteşem koksun. <laughs> Kısacası bir taşla iki kuş. Ay şu an çok güzel kokuyor saçlarım. Şimdi sıra geldi son bir ürünüme. O da Harems markasının argan yağı ve keratin içeren bu kaş ve kirpik serumunu kullanacağım. Kirpiklerimi uygulayamayacağım. Çünkü ürünü size gösterecek olursam bu sefer ürünü şu şekilde göstereyim. Yine arkada farklı ülkelere ait, hani farklı ülkelere aitseniz ve bu ürünü almak istiyorsanız arkada onun da açıklamaları mevcut. Bu şekilde bakabilirsiniz. Şöyle yan tarafı bu şekilde, bu da bu şekilde. Uyarılar kaş ve kirpik uçları için tasarlanmıştır. Gözle temastan kaçınız. Gözle temas halinde uzaklaştırıncaya kadar bol suyla yıkayınız diyor. Türkçe kısmına bakalım nasıl kullanılıyormuş. Akşamları yatmadan önce temizlenmiş ve kurulanmış kaş bölgesi ve kirpik uçlarına uygulanır. Gözün içine kaçmamasına dikkat edilir. Gözle temas fazlaysa yağ ve peçete yardımıyla endirilerek uzaklaştırılır. Şimdi ben bu videoda kirpiklerimi uygulamayacağım. Çünkü dediğim gibi hani gece kullanılıyor. Hani sonuçta yatıyorsunuz ve hani uyuyorsunuz. Ben şu anda <laughs> öyle bir durumda değilim. Gündüz videomu çekiyorum. Dolayısıyla sizler için şimdi kaşlarımı uygulayacağım. Ürünümüzü açıyoruz. Bakalım nasıl bir ürün. Şöyle sanki şey lip gloss ambalajı gibi değil mi? Hani lip gloss, dudak dudak parlatıcısı. Evet ya, Türkçemizi aslında bazen tam kullanamıyoruz ya. Evet. O yüzden dudak parlatıcısı şöyle görebilirsiniz. Gayet güzel, şık bir ambalaja sahip. Açıyorum. Şu an resmen sanki böyle dudağıma sürmek istedim bir anda. Aa, bildiğiniz yağ kokuyor.
Bakayım.
Ama böyle şey, hani normal kozmetik yağlarından. Argan mı keratin mi?
Şey, benim Hint yağım gibi kokuyor.
İkisinden biri. Hint yağı, aynen aynen. Hint yağı gibi kokuyor. Daha önceden Hint yağı kullandığımız için Berfin Toş'ta saçlarımızı uzatma döneminde.
Arka saçlarım çok kısaydı ondan.
Aynen onun gibi kokuyor. Aynen. Bir de şey, biz birkaç sene, kaç? dört senedir uzatıyoruz yani saçlarımızı değil mi? O zamanlar on sekiz yaşındayken Hint yağı ile başladım.
Ay.
on sekiz değil on dokuz. Şimdi gelin kaşlarımızı hızlıca uygulayalım bakalım. Bunun vaat ettiği ne acaba? Kirpik serumu yani. Bir bakalım. Cildin yağ nem dengesiyle uyumlu, tamamen bitkisel yağ içerikli ürün. Onu zaten hani anladım. Normal bir Hint yağı gibi kokuyor açıkçası.
Ne işe yarıyordu yani bu?
Ben de bakıyorum. Ha tamam. Kaş ve kirpiklerin bakımını sağlıyormuş. Sağlıklı bir görünüme kavuşuyormuşsunuz.
Tamam, ben de diyorum.
Yani şu an bir fark var mı kaşlarım arasında?
Ya. Ay düşüyordum.
Biraz daha sürelim bakalım.
Abla bro. Aynen buydu değil mi?
Güllü olan çok sevdin değil mi?
Güllü bunun kabıydı değil mi? <laughs> Unuttuk Allah.
Şöyle, evet.
Ve ürünü uyguladım. Yani şöyle, tabii ki bir ürün hakkında bir yorum yapmanız için özellikle bu tarz bir kaş ya da kirpik ürünü kullanırken bir yorum yapmanız için tabii ki düzenli bir şekilde kullanmanız lazım.
Ay.
Genel olarak ürünleri yorumlayacak olursak eğer maskeyi çok beğendim. Her ne kadar cildime acısa da cildimde verdiği hissiyatı çok beğendim. Siyah noktalarımı da aldığı için bu maskeyi çok sevdim ve kesinlikle tavsiye ediyorum.
İki dakika önce abla.
Maskeler içerisinde e, biraz önce zaten söyledim, nar yağlı alabilirsiniz. Eğer bütçeniz hani buna uygunsa internetten alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Gayet güzel bir şekilde çok güzel kokuyor bu arada. Tam bir sakız kokusuna bayılıyorsunuz eğer. Alıp kullanabilirsiniz. Hani cilt bakım rutininizde olabilir. Gül yağlıyı şiddetle tavsiye ediyorum. Bütçeniz varsa mutlaka öğrenciler ya da yaşı benden büyükler de olabilir. Kesinlikle kullanabilirsiniz. Zaten ben gül yağını bir dönemde arada da böyle cilt bakım hani toniği gibi de kullandığım bir dönem olmuştu açıkçası. Saçlarıma uygulama olayını çok sevdim. Bir taşla iki kuş olduğu için kesinlikle öneriyorum. Bunu önerir miyim? Yani şu anda düzenli bir hani kullanıma sahip olmadığım için ilk deneyim olarak yani deneyebilirsiniz.
Güzelleştiriyor yani. Ama bakacağız.
Ben mesela daha önceden Bee Beauty'nin e, kaş ve kirpik serumunu denemiştim. Ben indirimde mesela yirmi beşe almıştım ama şu an fiyatları elli altmış T L. Bunun güncel fiyatını bulursam şu aşağı bir yere koyuyor olacağım. Eğer bu daha uygunsa kesinlikle size öneriyorum. Yani deneyebilirsiniz. Ve benim videom bu şekildeydi. Gözümüze takalım. Evet, benim videom bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir ürün inceleme videosu olduğunu düşünüyorum. Uzun zamandır full böyle ders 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 giderken kanalımda da böyle eğlenceli içerikleri ben de çok seviyorum. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve yorumlarınızı da benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bence güzel, keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Özellikle uzun süredir sürekli ders videoları paylaşıyordum. Ama bildiğiniz üzere benim kanalımda birçok farklı içeriğe ulaşabiliyorsunuz. Gerek ürün inceleme, gerek cover, gerek başka bir şey. Kısacası aslında o an ne çekmek istiyorsam ya da içimden ne geliyorsa, makyaj da çok seviyorum, ürün incelemeyi çok seviyorum. Bu şekilde bir kanalım. Yeni gelen takipçilerime de buradan söylemiş olayım. Çünkü ailemiz gittikçe büyüyor dostlarım. O zaman hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye dek çok iyi bakın kendinize. Bir de şöyle bir şey. Bu video yirminci yaşımın son videosu.
<laughs>
<laughs> Ee, bu çok değişik bir deneyim oldu. Pazar günü bu videoyu çekiyorum ve editlersem bunu akşama yetiştirmeyi de düşünüyorum. Bu video yirminci yaşımın son videosu. Bir sonraki videoda Allah nasip ederse yirmi bir yaşında oluyorum. Ay bari üniversiteyi kazanayım ya.
Yaşlı.
Berfin bana yaşlı diyor ve gıcık ediyor, biliyor musunuz? Neyse, hepinizi çok seviyorum.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.